Günaydın, selamlar arkadaşlar. Güzel bir pazartesinden hepinize merhaba. Hadi bakalım bir haftalık süreç yapalım mı? Bir haftalık süreçte neler yaşanacak diyelim. Ee, normalde niyetimde deste seç vardı ama sonra direkt e, komple açık, açmak istedim. Bir bakalım bir haftalık süreçte neler yaşanacak, sizleri neler bekliyor? Ee, bireysel danışmanlık almak isterseniz arkadaşlar sıfır beş yüz kırk bir dört yüz elli bir doksan altı on yedi numaradan bana ulaşıp bizzat benimle muhatap oluyorsunuz arkadaşlar. Mesajlara ben cevap veriyorum. Hemen başlamak istiyorum sizleri çok daha fazla bekletmeden. Hadi bakalım. Ay bunlar morun enerjisi adına çok hoşlar. Ee, oğlumun e, sümbül görür görmez anneme çiçek toplayayım dediği ve topladığı, yalnız bakar mısınız mis gibi de koktu. Tabii şu an biraz artık gittiler ama çok da güzel kokuyorlar, mor mor. Oh mis gibi harika. Bunların da enerjisi üzerine. Hadi bakalım. Ee, aklındaki eril enerjiyi bir niyetlen. Sana karşı enerjisine bakalım. Hemen ilk olarak ben bir enerjisine bakmak istiyorum. Özlem ve hasret. Peki. Aldık, kabul ettik. Senin dişil enerjinin peki e, aklındaki kişiye karşı olan hissettiği enerji. Dargın ve küskün. Bu ikidir geliyor arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle kolektifteki dişillerimizin çoğu dargın ve küskün. Yani bu ikidir geliyor fark ettiyseniz değil mi? Hadi bakalım. Niyet alıyorum. Bu pazartesinden bir dahaki pazartesine yaşanabilecek süreç nedir? Neler yaşayacağız diyelim. İki geldi. Seni de aldık, kabul ettik. İki geldiyse bırakmayacağız canlarım. Alacağız ve kabul edeceğiz.
Arkadaşlar niyetimi, yani kanalımda abone olan ve kanalımda beni destekleyen arkadaşlarıma için açıyorum ve kolektif onlara niyet alıyorum. Lütfen kanalıma abone olup kendinizi yorumlarda e, ve beğeni yaparak belli ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar şu kartlarım da biliyorsunuz, biliyorsunuz ben çok seviyorum bunları. Bunlar duygu okuma, anlık duygu okuma. Bir de sana karşı anlık duygusuna bakalım. Güncel duygusu ne durumdaymış? Evet. Hepinizin hayrına olsun diyelim ve kartlarımızı açmaya başlayalım. Canım sümbüllerim, sizi birazcık geri iteyim ben. Şimdi bir kere bir Anlık duygusundan başlayalım. Arkadaşlar anlık duygusunda kişinin kendini aslında yani benim çok fazla dile getirmek istediğim, söylemek istediğim e, çok fazla şeyler var diyor. Lakin gel gör ki o kadar çok diyor bu konuyla alakalı basiretsizim ki ben diyor. Yani ne yapacağımı bilmiyorum diyor. Hani mücadele etsem diyor ne olur. Yani aslında mücadele etmek istiyorum lakin bir o kadar da yorgun hissediyorum dediği bir enerjide. Ee, hem kendinin basiretsiz olduğuna inanıyor, hem ekstra olarak e, mücadele edip etmeyeceği konusunda ne yapacağını bilmiyor ama istiyor. Ekstradan da yorgun hissettiğini görüyorum. Peki şimdi bir dakika şu ek desteden e, alıp biz şunu kartlarımın üzerine ben bir soru sormak istiyorum. Bakalım bize ne diyecek burada. Hadi bakalım. Neden kendini basiretsiz hissediyorsun diye bir soralım. Yani diyor ki bu kader diyor öyle bir zamanda geldi ki kendime diyor. Yani dönüyorum dönüyorum aynı şey, dönüyorum dönüyorum aynı şey. Yani tamamıyla bir kısır döngünün içinde biraz zaman hani e, yavaşlamış bir zaman dilimi içerisindeyim diyor. Hani şey derler ya arkadaşlar, yanlış zamanda çıktın karşıma. Aslında as- aklındaki kişi de tam olarak bundan dolayı e, yanlış zamanlama diyor. Hani e, zaten zaman ağırdan akıyor. Zaten zaman bir şekilde ağırdan akıyor ve tamam kader çarkı bizim için e, Jüpiter hani desteklidir, bolluk bereket verir. Çok sayıca artıştır lakin e, kader çarkı başlangıcı verdiği gibi bitişi de verir bize burada ve zamanın yavaş ilerlediğini söyler. Ben diyor basiretsizim hem çünkü zaman yavaş ilerliyor hem de diyor bir kere yanlış zamanlama. Peki e, mücadele verecek misin diye bir soralım. Şimdi mücadele verecek misin? Bir dakika şunun üzerine ben bir kart daha çekmek istiyorum. Diyor ki zaten diyor tıkandığım konu burada diyor. Arkadaşlar aranızda birçoğunuzun yani en azından kolektifi ayırırsak kolektifteki birçok arkadaşımın e, hane içi mevzuları da olabilir. Hane ile alakalı gündemleri de olabilir ve e, partnerlerden birinde bir evlilik söz konusu olabilir. Neden? Çünkü diyor ki ben zaten mücadele etmek istiyorum ama şu hane durumu zaten bende yoksunluk yaratıyor. Hani ben e, diyorum ya işte yanlış zamanlamada çıktın karşıma diyor burada. Evet diyor e, tamam harika seni Basiretsiz olduğumu sana karşı hissediyorum. Zaten zaman ağırdan alıyor, akıyor benim için. Lakin gel gör ki e, mücadele etmek istesem bile aile faktöründen dolayı kendimi yoksun hissediyorum. E, yoksunluk duyuyorum sensizlikten dediği bir enerjide. Peki neden yorgun hissediyorsun? Da bir tane çekelim bakalım orası ne diyecek? Geldi zaten. Kaçmaya çalışıyorum diyor. Senden kaçmaya çalışıyorum. Engellerimizin farkındayım ve ben kaçmaya çalışıyorum. Kaçmaya çalıştıkça da kendimi yorgun hissediyorum dediği bir enerjide. Gayet net açıklamalar yaptı. Teşekkür ediyoruz sana diyelim. Şimdi gelelim. Bir haftalık süreçte neler yaşanacak? Bir kere bir haftalık süreçte bu zihin kısmına baktığım zaman arkadaşlar, siyah kartlarım benim zihin okumadır biliyorsun. Zihin kısmına baktığım zaman bir şeyleri çok daha hırsa getirecek. Hani e, nasıl bir hırs bu ya, durmamam gerekiyor. Asla durmamam gerekiyor dediği şekilde bir takım konularla alakalı hırs gözüküyor burada. Bir şeylere o kadar çok hırslanacak ki bu kişi. Ee, birazcık böyle benlik duygusunu aldığı, benlik duygusunu hissettiği bir döneme girebilir. Ekstra olarak neden hırslanıyor? Yani ikilemlerde kalmak, onun işte karar vermekte zorlanmak, e, net ve keskin bir karar almaya niyetli olmaktan dolayı da hırslanıyor. Peki neden hani bu kadar hırslanıyorsun diye sorduğum zaman zaten diyor ki e, huzur buluyorum seninle. Yani senin olduğun ortam bana huzur veriyor veya seninle alakalı ortam bana huzur veriyor diyeceği bir kıvamda. Ekstra olarak baktığım zaman bu sefer anlaşmamazlıklar, fikir ayrılıkları, tartışma, çekişme, uyumsuzluk, e, tabii çevrenin de biraz olumsuz etkisi var. Bununla alakalı da nefret duygusu çok daha fazla kabarıyor ve kendi alanını koruma içgüdüsüne başlıyor. Hani bizim zaten aramıza diyor bir soğukluk girdi. En azından diyor yani bunu halledebilmek adına kendi alanımı mı acaba korumalıyım diyor. Bu sefer e, biraz dönecek kendiyle alakalı kendini bulma, aradığı şey. Hani bak şunu söyleyecek kendine arkadaşlar bu bir haftalık süreçte. Bak, beklenmedik kayıplar yaşıyoruz. Can yakan, sıkıntıya götüren durumları beraber yaşadık. Evet, bunu ben yaptım. Karşımdakini de üzdüm. Neden? Çünkü şu an kılıç kraliçesi var. Karşısındakinin de kılıç kraliçesi olabileceğini düşünüyor. Net, çizgili, tavırları net olan birisi olabileceğini düşünüyor burada.
Ama bir onu gitmek de istiyorum. Ulaşmak da istiyorum. Ama işte lakin bu beklenmedik kayıp verme, kaos verme durumu beni iyice kötü etti diyor. Şimdi bunlar zihin. Normale geldiğimiz zaman sana göre küçük. Bakın bu kısmı iyi dinleyin arkadaşlar. Sana göre küçük ama ona göre büyük bir adım söz konusu burada. Küçük bir eylem. Yani laf atma olabilir, laf çarpma olabilir. Senin anlayabileceğin şekilde bir iletişim mesajıyla hareket ediyor olabilir. Ama burada benim sorumluluklarım çok fazla ağır dediği bir enerjide. İnan ki diyor benim sorumluluklarım kendi hayatımla alakalı o kadar ağır ilerliyor ki ben diyor burada ne yapacağımı bilmiyorum. Önümü göremiyorum. Hani yükümü sırtıma alıp gitmek istiyorum. Aslında sana olan duygularım da benim omuzlarıma yük geliyor. Kendimi o kadar çok ağır hissediyorum ki ne yapacağımı bilmediğim bir enerjideyim diyor. Şimdi ben bu serinin üzerine de kart çekeceğim sizler için ekstradan. Ama baktığım zaman burada yükünü alıp gitmek istese, istem, istese bile sana da gelmek isteyebilir. Yükünü alıp uzaklaşmak da isteyebilir. Ben bunları soracağım. Ama niyetinde küçük bir adım dahi olsa, küçük ya böyle küçük bir adımdan bahsediyoruz, anladınız mı? Bunu istiyor. Bunu aslında yani tüm kalbimle istiyorum dediğini burada görüyoruz arkadaşlar. Biraz işte e, senin tavrından ürküyor olabilir, senin tavrından korkuyor olabilir. Oldurma, e, aslında kendini dolduracağına çok net biliyor musun? Hani aklınızdaki kişi burada şey diyor arkadaşlar. Bak bu kısım çok güzel, çok hoşuma gitti. Ya sen diyor ne kadar çok keskin olursan ol. Aslı maslı kestiğim kestik enerjisinde olursan ol diyor. Benim için fark etmez. Neden biliyor musun? Ben diyor oldurma enerjisi o kadar çok yükseğim ki diyor. Buradaki bir kere kendine inanca bakar mısınız? O kadar çok yüksek bir enerji var ki seninle aramızda akan. Ben eğer istersem diyor onu yaparım. O senin diyor kaldırdığın kılıç var ya diyor. O senin kaldırdığın kılıç benim diyor umurumda bile olmaz diyor. Ben istesem seni yumuşatırım. Hani kişi de biraz ben istesem yaparım aslında. Ben istesem seni de yumuşatırım. Ben istesem seni de alırım. Ben istesem o kırdığım kalbi tekrar onarırım dediği bir enerjide kişi aslında kendine çok fazla da güveniyor canlarım burada, farkında mısınız? Demek ki e, aklınızdaki kişilere fazlaca mı bir tolerans tanıdınız acaba? Fazlaca bir e, verilmiş burada bir tolerans mı var? Bunu mu anlamalıyız? Çünkü şimdi açıkça konuşmak gerekirse kişi kendine gerçek anlamda e, çok fazla güveniyor. Yani yapabileceği enerjiye bir kere çok fazla güveniyor. Ben diyor istediğimi alırım şahsen. Ben istediğimi yaparım şahsen dediği bir enerjide gelmiş ki bunu da deneyecek, bilginiz olsun. Hani böyle e, bir Ee, şey vardır ya arkadaşlar. Katina'da bir destemde benim bir kişilik karakteri vardır. Yani ne gel der, ne git der, ne kal der, ne de git istemiyorum der. Tamamıyla o enerjide. Ben diyor istediğimi alırım. Sen şu an diyor bakma bu kadar çok diyor e, keskin olduğunu. Evet diyor hırçınsın, sinirlisin ve ben bunların çok fazla farkındayım diyor. Ama sen merak etme iki gözümün çiçeği. Ben diyor bunları istediğim süre boyunca hallederim. O iş bende dediği bir enerjide gelmiş. Peki şimdi ben bunların üzerine dediğim gibi bir kart çekmek istiyorum. Bakalım. Şimdi diyelim ki Değnek Prensine benimle iletişime geçecek misin? Hani bu, bu yok öyle sormayalım. Diyelim ki Değnek Prensine ne, bir önce neden Değnek Prensi verdin diyelim. Tamam, attı kendini. Bakın gördün mü? Değnek Prensi iken bir anda neden Değnek Prensi verdin dediğim zaman bu sefer de aynı elementin kralını attı. Yani burada diyor ki ben diyor yaparım. E, istediğimi yaparım. Sana karşı tutkum da var. Sana karşı ileri görüşüm de var. Seninle alakalı bir takım planlarım, eylemlerim de var. Evet şu an diyor kendimi güçsüz hissediyorum. Neden? Çünkü yorgunluk var demiştik ki yorgunluk kısmına da tekrardan alacağımız bir enerjideyiz. Bunu tekrardan soracağız. Bunu tekrardan bir e, bakacağız. Ama lakin diyor evet şu an diyor bir prens enerjisinde olabilirim diyor. Ama ben diyor o kral enerjisine geçtiğim zaman diyor korkusuz bir şekilde diyor burada dediği gibi seni alırım. İstediğim şekilde de eviririm. Peki neden e, sorumlulukların ağır diyelim? Hop. Bak sorumluluklar deyince kişinin eli ayağı birbirine dolaştı. Bir saniye şu kartlarımızı alalım bir. Tripodumuzu düzeltelim. Heh. Peki neden ee, sorumluluk derken ne kastetmiş bakalım? Neden değnek onlusu? Arkadaşlar aranızda bulunduğunuz durum bu demiştim ya, hane ile alakalı mevzular olabilir demiştim, hatırlıyor musunuz? Kolektifin çoğunda böyle bir durum söz konusu. Yani neden sorumluluğum ağır derken hani diyor ki sana karşı bu kadar tutku hissederken, sana karşı bu kadar bir eylemsel hareketler bulunmak isterken diyor. Aslında senin bende olabilme ihtimalin veya senin bende olma ihtimalin e, beni diyor adaletli olmaya itiyor. Ve ben diyor bunu oldukça da diyor senin sorumluluğun benim üzerime biniyor. Burada genel sorumluluklardan bahsetmiyor. Senin ondaki duygun var ya, o sorumluluklardan kişi bize bahsediyor. Ki ekstra olarak şöyle bir durum da söz konusu burada. Hani ben diyor evet bütün yükümü, her şeyimi toplayıp gitmek de istiyorum. Neden? Çünkü adaletli de olmak istediğim bir zamandayım. Peki neden kılıç kraliçesi diyelim?
Senin diyor tavrından dolayı yıkıldık. Senin tavrından. En azından yıkmışsınız, buna sevinin. Hanımlar yani veya beyler. Senin diyor tavrından dolayı yıkıldık. Senin tavrından dolayı zaten ne geldiyse başımıza geldi. Bildiğim bir alaşağı olduk dediği bir konumda. Peki büyücü kartı bize iletişim vermiş mi? Bakalım bir hafta içerisinde bir iletişim olacak mı? Evet arkadaşlar, biraz e, burada zor da olsa yani e, şimdi biraz kişi kendiyle alakalı gelenekçi görenekçi düşünmeye çalışsa da negatif düşüncelerle alakalı bir takım eğilimler olsa da kişide değnek ikilisiyle aslında hala gözlemlediğini, hala böyle bir iletişim isteği olduğunu görebiliyoruz. Peki e, net bir şekilde bir iletişim istiyor mu, iletişim kuracak mısın diye tekrar soralım bakalım ne diyecek. Çünkü ben değnek ikilisini iletişim olarak alırım. Evet, mantığını kullanmaya çalışacak, mantıklı olmaya çalışacak, engellerden bahsediyor arkadaşlar. Engellerin farkındayım diyor. Bundan dolayı yalan söylüyorum diyor. Yani kaçıyorum diyor. Hani karşımdakini diyor duygum yok diye veya işte sevmiyorum etmiyorum diye diyor aldatmaya çalışıyorum dediği bir enerjide. Yani burada bir haftalık süreçte net hepinizde bir iletişim olur mu bilemem. Yani diyemem pardon. Hani net bir iletişim verir mi burası? Vermeyebilir. Hepinizde bir iletişim söz konusu olmayabilir. Şimdi hepinize burada iletişiminiz var demek olmaz arkadaşlar. Hepinizde bir iletişim söz konusu olmayabilir. Lakin şöyle bir durum söz konusu. Çok fazla gözlem yapacağı, kendi içindeki mantığındaki bir takım durumları oturtmaya çalışacağını, bu durumlarla alakalı da cebelleşeceğini bize gösteriyor. Peki bir de karşılıklı ne söylemek ister misiniz? Onlara bakalım. Bir eril enerji, dişil enerjiye bakalım. Ne söylemek istermiş? Hadi dişil enerji, şu an ne söylemek isterdin? Şu an ne söylemek isterdin diyelim. Rica ederim duygularımla artık oynama. Yani bu açılımın üzerine de güzel geldi. Hani diyoruz ya hala bir gözlemlemede net bir adım atacak gibi gözükmüyor. Dişil enerji diyor ki artık yani bir dur, sal beni. Yani ne yaptığım bir belli olsun, artık duygularımla oynama. Peki eril enerji ne dermiş?
Sonra nasıl oldu bilmem, bir infilak oldu. İçeride bastırdığım her şey ayyuka çıkıverdi. Dedim ya, gözlemleyecek canlarım. Gözlemleme enerjisi çok fazla. Yani kişi biraz kendini gözlemleyecek. Ne yapıp ne edemeyeceğini, nasıl davranması gerektiğini, bunların hepsini bol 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 böyle bir gözlemlediği enerjide olacak gibi gözüküyor. Peki bir de e, son kez Rumi'ye soralım mı? Sen ne yapmalısın bu durumla alakalı? Rumi bize ne yapmamız gerektiğini söylesin. Ay suda değil gökyüzündedir dedi Rumi. Neden peki? Bilge kendine ait olan kandili olan kişidir. Diyor ki, evet diyor, farkındayım diyor. Çok fazla içselleştirdin diyor. Sezgiselleştirdin sen bunu diyor. Hani bunun farkındayım ben diyor. Tamam mı? Hani artık sezgilerin de çok arttı. Sezgiselliğin de çok fazla arttı. Artık onu tamamen içinde hissediyorsun ve sen e, onu da onsuz yaşayabiliyorsun diyor. Farkında mısın diyor bak burada bana. Hani resmen kendi dünyanı kurdun. Artık o olsa da olmasa da fark etmiyor. Onu onsuz da içinde yaşatabiliyorsun diyor. Bir süreliğine diyor kendi içine dön diyor. Bir kendi içini keşfet diyor. Bir kenara çekil diyor, tamam mı? Yani sen diyor resmen bakın kadehlerin içi olanı çıktı. Zevkler ve hoş şeyler ruh içindir. Tüm renkler benimdir. Yani burada diyor ki duygularını zaten içinde yaşıyorsun. İç benliğine e, bir tamamla. Bakın tavşan burada berekettir, verimliliktir, ana, anadır, anaçtır, doğurganlıktır. Yani en azından diyor bir kendi haline kapat diyor. O gelir diyor. Peki soralım mı Rumi'ye de? Peki ben kendi içime kapandığım zaman, bir tepki vermediğim zaman diyelim kalbimdeki kişi gelir mi? Şu an o diyor hayaller aleminde diyor. İçselleştirdin sen diyor. Lakin o da şu an diyor hayaller aleminde. Şu an o da düşünüyor. O da bir şeyleri içselleştirdi diyor. Ama merak etme diyor. Aranızda zaten keskin bir şekilde karar verilecek. Bir takım eylemler söz konusu olacak. Yani sen merak etme. Ee, kendini fethettikten sonra, gücünü topladıktan sonra gelecek. O şu an hırçın bir aslan ve sende yitilmeye zaten gelecek ve mecburdur dediği bir enerjide geldi Rumi. Bakın merak etme yani diyor Rumi gelecek diyor. Peki biz ne yapıyoruz o zaman? Rumi'yi dinliyoruz. Kendimizi geri çekiyoruz. Kendi içimizi aydınlatıyoruz. Kendi içimizle alakalı e, koymamız gereken konuları gündemin ortasına koyuyoruz, yerleştiriyoruz.
E, Rumi'nin de dediği gibi beklemedeyiz. Çünkü e, değneklerin dörtlüsünde der ki bakın toprak güvenine sadıktır. Sen topraksın. O sana gelecek, o toprağı ziyaret edecek dediği bir enerjide. Evet arkadaşlar, yarın Mart'ın yirmi biri gördüğünüz gibi Koç burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Hepinize güzel, şanslı, harika kapılar açmasını diliyorum, niyet ediyorum. Yeni ay sizlere istediğiniz bütün fırsatları ayağınıza getirsin. Bireysel danışmanlık için tekrar söyleyeyim, beş yüz kırk bir dört yüz elli bir doksan altı on yedi numaradan e, randevu talebi isteyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu bir hafta dilerim sizlere. Çarşamba günü hangi videodan başlıyoruz? Bakalım hangi videodaymış sıra. Katina, sen ve o diyeceğiz. Çarşamba günü zaten aklımda bir aşk açılımı açmak var Katina'da. Bakalım bize neler verecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve Allah'a emanet olun.